Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size T R'de ilk Gif botunu tanıtıyorum arkadaşlar. Botun yapımcısı Lavin. Hemen Lavin'e de video başladı diyeyim. Başladı video yazalım arkadaşlar. Hemen bir şeyler yazacak mı bakalım. Bekliyoruz. Videoya selam verdim. Aleyküm selam. Hemen hızlıca soralım ki neler demek istiyor video. Videoya bir şeyler demek ister misin? Kıyak var sana. Hemen yazar şimdi. Neleri atacağını biliyorum tabii ki de. Bakalım. Gördüğünüz gibi altyapı Lavin'e ait, çalmak veya izinsiz paylaşmak yasak arkadaşlar. Arkadaşlar altyapıyı nasıl alacaksınız hemen onu söyleyeyim. Pink Code sunucusuna gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Şuraya abi ya. Pink Code sunucusuna gelin arkadaşlar. Buraya geldikten sonra geldim deyip e, Zyron Code arkadaşlar galeri kısmına hem abone olduğunuza dair galeri kısmına hem abone olduğunuza dair bir S S hem de Pink Code'ye girdiğinize dair bir S S atacaksınız. Ben de size Pink Code rolünü vereceğim. Bir de abone rolünü vereceğim arkadaşlar. O zaman altyapıya buradan da erişebilirsiniz veya Pink Code'ye gidip oradan da alabilirsiniz arkadaşlar. Bakayım Lavin bir şeyler yazmış mı? Başka bir şey yazmamış. O zaman ben botu ayarlayayım. A P K. Hemen yazalım. Arkadaşlar projeyi aldıktan sonra ne yapacaksınız? Hemen burada gördüğünüz gibi ayarlar, prefix, bot C S falan filan hemen hızlıca anlatacağım. Ondan önce arkadaşlar şunları kapatayım ve Discord Developer'a girelim. Discord Developer. Girelim arkadaşlar. Girdikten sonra şuraya girelim. Ve arkadaşlar Discord Developer'a girdikten sonra siz ne yapacaksınız? New Application deyip botun adını falan yazıp botunuzu açacaksınız veya hazır botunuz varsa ona gireceksiniz. Ee, bot kısmını açacaksınız eğer açmadıysanız. Açın. Sonra ben şimdi token'i yenileyeceğim. Çünkü önceki altyapıda da bunu kullandım. Ve tokeni kopyalıyoruz arkadaşlar. Ayarlar J S'ine geliyoruz. Token kısmına yapıştırıyoruz. Sahip I D kısmına kendi I D'nizi yapıyorsunuz, kopyalıyorsunuz. I D'yi kopyalayamıyorsanız eğer Ee, şöyle ayarlara girip görünüm kısmına gelip orada aşağı inip geliştirici modu açıyorsunuz. Sonra I D'leri kopyalayabilirsiniz. Şöyle hızlıca yazalım. Prefiximi de ben Z ünlem yapacağım. Peki bunu yaptıktan sonra bitti mi? Bitmedi tabii ki de arkadaşlar. Böyle bot J S'ye gelip en aşağı iniyoruz. Şu aşağıdaki gördüğünüz gibi şu kısım çok önemli. Burada diyor ki rastgele P P atılacak kanal I D yazın diyor. Gene sunucumuza gelip e, GIF, GIF kanalının I D'sini kopyalıyorum. Ve GIF kanalının hangisiydi? Rastgele GIF atılacak kanal I D yazıyor. Ona bunu yapıştırıyorum. Rastgele P P atılacak kanal, ona da random P P'yi kopyalayıp onu yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra arkadaşlar bot botu hemen sunucumuza ekleyelim. Client I D deyip Discord Developer'a girip I Discord Permissions Discord Permission'a girip arkadaşlar administrator izni ben vereceğim direkt zaten. Siz kanalı ve mesajları yönet veya kanalları yönet, bir şeyler açarsınız işte. Ee, sonra ben burada Gif bot tanıtım sunucumuza ekleyeceğim. Gif bot tanıtım ekleyelim hızlıca. Doğrulamayı yapalım. Yaptık arkadaşlar ve bot sunucumuza geldi. Arkadaşlar komutlar kısmında reboot var. Reboot'ta botu e, kasarsa falan filan yeniden başlatabilirsiniz. Event kısmında ready var. Burası zaten bir, fazla bir şey yok. Util'de de bir şey yok. Ayarları ayarladık. Boş J S ayarladıktan sonra o zaman hemen ne yapacağız? Arkadaşlar şimdi ben Lavin'le kendi P P'mi değiştireceğim. Yani Lavin'in hesabı onda. Ee, kurdum. P P'leri değiştirelim. Arkadaşlar kullanıcı sunucudaki kişilere göre, yani sunucuda kaç kişi P P yani profilini değiştirirse profil resmini, o zaman herkesinki P P ise P P'ye, girse GIF'e atıyor arkadaşlar. Bot otomatik olarak hemen P P'leri değiştirelim yazdıktan sonra ben zaten buraları sansürleyeceğim. Ee, avatarı değiştireyim. Sonra ben zaten Lavin önceden attı. Hızlıca ekleyeyim şunu. Kaydet dedikten sonra Bekliyoruz. Değişti. Ve arkadaşlar benimki random gif'e geldi gördüğünüz gibi. Şimdi Lavin'inkini bekliyorum. Lavin de değiştirsin hızlıca. Gördüğünüz gibi geliyor. Hiçbir sıkıntı yok. Bir de önceki profili alacağım birazdan. Lavin'i bekliyoruz. Hadi. Hadi. Arkadaşlar bot sıkıntısız çalışıyor. Gif'i büyütmek için tıkla diyor. Tıkladıktan sonra yani buraya atıyor yani. Ee, Lavin de değiştirdi gördüğünüz gibi. O da bunu attı. Yani bunu attı. Değişti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oluyor. Şimdi önceki P P'leri giyelim. Dedikten sonra hemen değiştirelim arkadaşlar. Ee, hızlıca önceki profil fotoğrafımı alayım. Buralarda önemli bir şey varsa oraları sansürleyeceğim tabii ki de. Önemli bir şey yok. Şöyle hızlıca alayım. Ve arkadaşlar değişti gördüğünüz gibi. Ve random gif'e geldi arkadaşlar. Arkadaşlar ne yazmış? Çalışıyor arkadaşlar. Benim benim gibi <laughs> kullanmış. Aynı gif'i kullandık ya daha demin. Gördüğünüz üzere çalışıyor. T R'de ilk altyapı gördüğünüz üzere. Bu altyapıyı bana çekmeme izin veren Lavin'e şurada buradan teşekkür ediyorum. Açıklamada isterse eğer koyacağım. Pink Code'yi falan filan koyacağım arkadaşlar. Açıklamada var zaten, her videonun açıklamasında var. Pink Code sunucusuna gelmeyi unutmayın. Altyapıyı buradan da alabilirsiniz. Ve burada bir sürü kişi kod yazıyor arkadaşlar. Yardım almak için, destek almak için, konuşmak için, sohbet etmek için her şey var arkadaşlar. Bu arada Pink Code sunucu Pink D V şeyi çıktı arkadaşlar, modülü. Bunu da eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Buradan diyeyim. Ee, Pink Uptime da var ama şu an bakımda. Bakımdan sonra düzelir inşallah. Büyük ihtimalle çalışıyor herhalde ya da çalışmıyor, bilmiyorum. Yani dediğim gibi Pink Code sunucusuna gelirseniz orada bir sürü destek alabilirsiniz. Buraya da gelmeyi unutmayın dediğim gibi. Peki bu altyapıyı nasıl alacaksınız? Önceden de dediğim gibi Pink Code'ye ve Zyron Code'ye gelmeyi unutmayın. Abone rolü S S'ini atacaksınız galeri kısmında ve Pink Code'ye geldiğinizde dair bir S S. Sonra yetkililer size abone rolü ve Pink Code rolü verecek. Sonra da aşağıda abone özel altyapılar var. Oradan gelip mesela T R'de ilk GIF botu kanalı olacak arkadaşlar.
Buraya ben yazacağım. Ayarlardan falan ayarlayacağım. Gelip alabilirsiniz altyapıyı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay demeden önce bir kez daha bakalım. Ee, evet, Instagram hesabını açıklamayı da koyacağım. Takip etmeyi unutmayın. Kesinlikle bu hesabı ve şu hesapları takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.